Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Keban Barajı'ndayız. Bugün on dört Ağustos iki bin yirmi iki saat beş gibi Mera'daydık. Yalnız hava biraz karanlık olduğu için bu giriş konuşmasını yapmadım. Aydınlanmasını bekledim. Ee, bugün spin takımıyla av yapacağım. Daha önce genelde alabalıkta L R F takımını kullanıyordum. Bugün spin takımıyla av yapacağım. Benim spin kamışı e, Shimano Lunamis, yani on kırk beş atarlı kamışı. Makinesi de yani Shimano Vanquish beş bin. Bunların modelini tam açıklama kısmına belirteceğim. Sabah gelir gelmez ben genelde glow kaşıklar kullanırım. Glow jigleri kullanırım. Biraz daha fosforlu, görünürlüğü yüksek olan kaşıklar. Güneş çıktıktan sonra da zaman zaman gümüş, zaman zaman sarı, zaman zaman da farklı kaşıklar ve jigler, sahteler kullanırım. Bakalım inşallah kazasız belasız bir av olur. Hem sabah suyunda çalışacağız hem de akşam suyunda çalışacağız. Kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Herkese bize de rastgele. Aynen. Abi bak tam şurada aldı biliyor musun? Takip etti. Ya bu bölgede var abi ya. Denk getirmek mesele yani. Yoksa bu bölgede turna yeri. Bu, bu bölgede balık var. Denk geldim. Burası boş değil abi.
Dağıtalım mı?
At at. üç beş tane daha at abi. Bence bura boş değil abi.
Boş değil de bir. Mesela denk getirelim hadi.
Bu bence. Evet, ilk balığımı aldım arkadaşlar. İlk balığım. Güzel bir turna. Güzel güzel güzel. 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 Vallahi çok kafa vuruyor. Bu turna olmayabilir. Of. Vallahi kalamayı çıldırttı. Çok güzel kafa vuruyor. Bu turna olmayabilir. Uf, Allah'ına kurban seni ya. Şabut mu acaba ya? Ya şabut ya da alabalık. Uf. Dibe çekmesi turna. Ama kafa vurması turna değil.
Evet, balığı kuyruğunu gördüm. Çok hoş. Çok güzel. Uf. Senin Allah'ına kurban. Oo, turna. Vallahi güzel bir turna. Baya hırçındı ama ya. Bu nasıl bir turnaymış arkadaş? İlk kez böyle kafa vuran turna gördüm. Normalde ağır ağır dibe çeker. Bu bildiğin var ya, alabalık gibi, şabut gibi kafa vuruyor. Uf, çok hoş. Uf, uf. Senin Allah'ına kurban. Yavrum benim. Sen neredeydin ya? Ha. Biraz geri çıkmam lazım yoksa kamışın ucunu kırarım. Evet. Evet. Of. Biraz yoruldu ama daha tam değil. Daha tam değil. Daha tam değil. Evet. Şu an yanımda kimse yok. Biraz beni zorlayacak bu. Evet. Elhamdülillah. Arkadaşlar, günün ilk turnasını aldım. Uf. Geçen aldığımla hemen hemen aynı boy. Muhtemelen bunun da yine bir beş kilosu var en az. Evet. Rastgele. Arkadaşlar saat bir oldu. Sabah suyundan sadece bir tane balık alabildik. Ee, az önce kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra tekrar ufak bir atalım dedik. Daha sonra duruma göre yine biraz mola vereceğiz. Daha sonra da akşam suyuna ağırlık vereceğiz. Bugün biraz kalabalık geldik. Şimdiye kadar sadece bir tane turna alabildik. Bakalım inşallah verimli bir av geçer. Herkese bize de rastgele.
Uf, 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 uf. Arkadaşlar canlı canlı aldı. Vallahi ilk atış. Öğlenden sonra ilk atış canlı canlı aldı. <laughs> Kahvaltıdan önce çok kaçırdım. üç dört tane alabalık kaçırdım. Bu da muhtemelen alabalıktır diye düşünüyorum. Zaten alabalık değilse küçük bir balıktır. Aa bıraktı ya. Bıraktı ya. Lan Allah kahretmesin ya. Tüh. Ee, turna. Nereden bakarsan bak turna. Gel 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 gel. Fazla naz. Aşık usandırır gel. Gel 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 gel. Fazla bir şey yok gel. Gel. Uf. Senin Allah'ına kurban ya. <laughs> Çok iyi ya. Ee, güzel güzel. Fena değil. Sen al alabilecek misin Muhammed? Gel gel. Muhammed, ipi bırak, ipi bırak, ipi bırak, ipi bırak. Heh. Şöyle bir kaldır. Rastgele.
Açık mı şu an?
Şu an oradan tut, oradan tut. Arkadaşlar büyük sandım ama ya biraz küçük. Muhtemelen limit üstü bir balık. Bakın ta nereye kadar geliyor. Baş parmağımdan işaret parmağım omuzuma kadar geliyor. Yalnız benim vicdani limitlerimin altında bir balık. Bunu o yüzden bırakacağım. Suya iade edeceğim. Git büyü de gel. Dedeni gönder. Tamam mı koçum? Bir turna daha bindirdim. Az öncekini bıraktım. Bu da sanki çok büyük değil ama. Bu da sanki çok büyük değil Muhammed ya. Yani az önceki az öncekiyle aynı ayar sanki. Yok alabalık değil ya bu. Baksana dibe çekiyor sürekli. Turna bu ya. Turna. Oo, diğerinden büyük bu. Aa, bunu alırız. Uf. Bu az öncekinden büyük. Bunu alırız biz. Tabii tabii. Tam Bahattin'in nasibi de çıktı. Arkadaşlar kalabalığız. Şu ana kadar bir tane turna çıkardık karaya. Bu ikincisi olacak. Ee, ikinci bindirimi bıraktım daha doğrusu. Bu üçüncü turnamız. Yalnız bunu alacağız. Bu büyük. Bu etli bir turna. Muhammed sen şu sola ya soldan alsana zahmet ya. Hı.
Sola gel. Tamam, bir arkadaşın daha nasibi çıktı. Bu daha tam pes etmedi. Bu biraz şey güçlü. Biraz büyük bu. O diğeri küçük derken pes etti de bu yani ilk aldığıma yakın bir ayarda bu. Baksana pes etmiyor bu. Ha. İyi yağlanmış bu. Ahmet. Bu iyi yağlanmış. Güzel yağlanmış. Muhammed sakın ipi tutma. Tabi sakın bak. Hem elini kesersin hem de balığı hiç edersin. Şimdi sen dikkat et. Önce, öncelikle suya düşmemeye çalış. Biraz daha ileri git. Biraz daha ileri. Bak biraz daha ileri git. Şimdi direkt solungaçlarına. Tamam. Şöyle bir kaldır. Evet arkadaşlar. Deminkin tam iki katı, yani saldığımın en az iki katı boyda bir balık. Bunu alacağız. Yani dediğim gibi eh, biraz kalabalık geldik. Şu ana kadar bir tane turna çıkardık. Bu ikinci turnamız olacak. Rastgele. Arkadaşlar balığımız bu şekilde. Kesinlikle limit üstü bir balık. Deminkin tam iki katı, yani bıraktığımın tam iki katı. Güzel yağlı bir balık. Dediğim gibi biraz kalabalık geldik. Bu karaya çıkarmış olduğumuz ikinci balık. Arkadaşlar bir balığımı daha aldım. Çok kafa vuruyor. Alabalık olduğunu düşünüyorum. Koptu mu da yoksa? Ha, kopmuş olabilir ya. Çünkü çok kafa vurdu. Kalamayı biraz gevşettim hatta da. Aynen kopmuş. Yine de demek ki tam alamamış. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Akşam suyundan çok verimli geçmedi. Akşam suyunda iki tane balık aldım. Birini bıraktım zaten. Peşine bir balık daha taktım. Yaklaşık bir on dakika sonra bir balık daha taktım. O balık büyük, limit üstü. Yani güzel yağlı bir balık. Onu aldık. Ve kalabalıktık bugün. Ee, yani hepimiz de zaten balık alamadık. Yani toplamda iki balık almak nasip oldu. Bir arkadaşın e, ipi de takıldı, yırtıldı derken o da kendi oltasını kullanamadı. Yani toplamda dört kişilik ve üç oltayla artık idare etmek zorunda kaldık. Ki nitekim toplamda da iki balık çıkarmak nasip oldu. Şimdi o balıklarımı tartacağım. Balıkları da tarttıktan sonra da bölgeden yavaş yavaş ayrılacağız. Ufak ufak atacağız ama yani verimli geçeceğini zannetmiyorum. O yüzden e, videoyu biraz erken kapatacağım. Kapattıktan sonra da bölgeden ayrılacağız. Şimdi balıklarımızı tartalım.
Arkadaşlar şu benim sabah suyunda ilk aldığım balık. Valla ben dört beş kiloya düşündüm ama e, balık maşallah e, sekiz kilo üç yüz gram arasında değişiyor. Şöyle göstereyim. Umarım gözüküyordur. Bakayım sabitlendi mi? Yok. sekiz kilo üç yüz kırk, üç yüz yirmi beş. Balık çünkü hareket halinde. Şöyle yani sekiz kilo balık diyebiliriz. İkinci aldığım balığı tartalım. Arkadaşlar şu da e, ikinci aldığımız balık. Bu da üç kilo yedi yüz gram. Şimdi kalabalık olduğumuz için bunu bırakmadım. Normal şartlarda da bunu da bırakabilirim. Yani şu büyük balığı aldıktan sonra. Ama tabii şimdi dört kişiyiz. Bir balıkla dönmek istemedik. En azından iki balık olsun dedik. Tam üç kilo yedi yüz on gram, yani dört kilo civarı diyebiliriz balığa. Şöyle göstereyim. Ha, yine takım bilgisini açıklama kısmına ekleyeceğim. Bugün de nasibimizi aldık. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bizlere de rastgele.